Çekiyor musun hayırsız?
Çekiyorum amca, öyle güzel ki.
Halt! Nereye bakıyorsun tertip? Bize dön bize!
Döndüm tertip.
Bir konuşma yap baba.
Ha, konuşma mı? Ne söyleyeceğim?
Bir şeyler söyle Davut Usta.
Yazıyı da göster baba.
Tamam. Efendim, gördüğünüz gibi Allah'ın izniyle...
Dur baba dur. Tertip nereye çekiyorsun sen?
Siz tertip. Amcam konuşuyor.
Amcam burada boşuna mı konuşuyor Dumkov? Buraya dön.
Döndüm döndüm.
Hadi ama tertip, boşuna bekletme bizi burada.
Bırak bırak. Çekemez mi baba? Bırak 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 bırak.
Al. Çekecek. Bozma pozu. Görüyor musun bizi şöyle hayırsız?
Görüyorum amca, çok güzel.
Servis yazısı.
Servis yazısında amca.
Orada bak Dumkov orada.
Al. Güzel konuş büyüklerinle. Hadi bakayım, hazır mısın?
Hazırım amca, öyle güzel ki.
Allah'ın izniyle kazanmış olduğum, şu görmüş olduğunuz muvaffakiyetimi devam ettireceğim.
Dur baba dur. Tüh, gökyüzü çekiyor bu.
Tüh, nereye bakıyorsun hayvan oğlum? Nefes tüketiyoruz burada.
Bırak bırak Dumkov. Sen çek Dilek.
Ben mi çekebilir miyim?
Ne var bunda öyle yumuşak yumuşak. Sonra da ben çekerim size öyle babamla güzel güzel.
Yanıma gel bakayım hayırsız. Tüh senin kalıbına.
Çekiyorum.
Çek Dilekçiğim. Bas düğmeye öyle güzel güzel yumuşak yumuşak. Babacığım başla konuşmana sen de.
Bugün 1995 yılının 4 Haziran günü arkamda görmüş olduğunuz şu muvaffakiyet belgesi.
Kurumdan gelirim kurumdan. Adı...
Nerede kaldı bu Hüseyin?
Ah Halil Bey ah! Kim ne dese çocuk gibi kanıyorsun. Oraya 50 milyon, buraya 100 milyon.
Kimseye 5 kuruş para kaptırmam sultanım. Ne zorluklarla kazandım ben o parayı.
Yazık değil mi? Yok kooperatif, yok Halil Kent derken çarçur olacak paramız.
Bu işte Hüseyin'in parmağı olmasın sultanım.
Aa, günahını alma Halil Bey. Abim öyle adam değil. Senin için canını verir vallahi. Bak bıraktı işini, atladı gitti.
Bilmem. Bir kadının peşindeymiş son günlerde. Günah boynuna.
Kadın mı? Kim uyduruyor ayol bunları? Boyları devrilsin inşallah.
Öyle diyorlar. Para yediriyormuş.
Çekemediklerinden. Görüyorlar senin yanında işe yarıyor tabii, çatladılar. Caferlerin iftirasıdır.
Yok, onlardan duymadım.
Ziyade olsun sultanım.
Afiyet olsun. Ha, Cafer dedim de, o doktor hanımın dairesi de satılıkmış.
Giriş katı sultanım yaramaz. Muayenehane orası.
Olsun canım, bir bakalım. Şöyle doktora da muayeneye gitmiş gibi, ha? Bak abim geldi. Buyur abi. <laughs>
Merhaba.
Ne yaptın Hüseyin?
Yaptık bir şeyler enişte. İpten dönmüşüz vallahi. İyi ki 300'ü vermedik. Büyük adamsın.
Aldı mı parayı?
Bir kısmını aldık enişte. 20 milyon.
Gerisi?
Onu da alacağız evelallah enişte. Söke söke. Bırakır mıyım o itlere?
Şunu bana ver de yazlık bir şeyler alayım bari Halil Bey.
Verir sultanım. Hepsinin bir sırası var. Dur şimdi.
Yazdığın sırası mı şimdi kız? Eniştemin de kendine göre bir hesabı var. Rahat dur. Eniştem eniştem. Yıkımdan mal alacağım. Şunu bana 2 saatliğine versen.
Verir verir, sever o seni.
Ben de onu severim eniştem.
Bak. 2 saati geçirme ama.
Tam 2 saat sonra buradayım enişte, söz.
Ha? Hüseyin bak. Bu paranın gerisini alacaksın, kırarım boynuzunu.
Alacağım enişte, sen bana bırak.
Ha? Yoksa kuruşu kurşuna sen ödersin. Söyleyeyim.
Tamam enişte.
Ha?